Size yalan söylemeyeceğim. Doğruyu söyleseniz de söylemeseniz de buradan sağ çıkamayacaksınız. Burada gebereceksiniz. Sizi namlunun önüne Dizdar koyduğuna göre onu saklamaya kalkmayın. Söyleyin. Dizdar nerede? Buradayım Korkut. Buradayım. Sen de birazdan öbür tarafta olacaksın Dizdar. Bu iş bugün sona erecek. Silahı at, hemen silahı at. Ne oluyor lan burada? Adamları bırak Korkut. Kontrolünü kaybediyorsun. Bu şerefsizler benim sevdiğim kıza sıktı. Sen benim acımı hafife mi alıyorsun? Sevdiğim kız dediğin kişi benim kızım Korkut. Bir anlık sessizlik olur. Korkut'un bakışları donar ama öfkesi dinmez. O zaman izin ver de kafalarına sıkayım. Bırak da verdiğim sözü tutayım. İzin ver. İzin vermem. Ben bu ülkenin güvenliği ve adaleti için yemin ettim. Kızım için bile olsa adaleti çiğnetmem. Bu adamlar da, Dizdar da hak ettikleri cezayı alacaklar. Onların cezasını ben keseceğim. Korkut, sana son bir şans veriyorum. Eğer bir delilik yaparsan seni tanımayız. Teşkilat olarak seni reddederiz. Yapayalnız kalırsın. Ben zaten hep yalnızdım. Adın fişlenecek Korkut. Sonra bu ülkede ne kadar illegal varsa senin peşine düşecek. Seni indirip nam yapmak için birbirleriyle yarışacaklar. Artık sadece düşmanların olmayacak. Avcıların olacak. Bugün burada yapacağın tek bir hata seni geri dönüşü olmayan bir yola sokar. Bu işin sonu iyi değil Korkut. Silahı indir. Hayır. Bu iş bugün bitecek. Ya onlar ya ben. Hava ağırlaşır, sessizlik kurşun gibi çöker. Her saniye gerilim biraz daha artar. Bir karar, bir anlık tereddüt. Ve her şey değişir. Bu, sonunun resmidir Korkut. Ya adalet kazanacak ya da intikam.